Donuyorum. Donuyorum. Kardeşim sen neredesin?
Ben yemek aramaya çıkacağım.
Tamam. Sen şu tarafa doğru git. Allah düşüyordum. Ben de şu tarafa.
Bu çok yüksek, şuradan gideyim.
Oradan atlama sakın.
Atlamadım.
Elin kolun kırılır. Şu kıyar, ay kraliçe evi de çok güzel. Keşke bizim annemiz olsaydı oradaki ikisi. Anne ve babamız da öldü.
Kardeş, abla sana bir şey olmadı değil mi şu anda?
Attı. Donuyorum. Arkadaşlar çok donuyorum. Lütfen bir abone olup like atın bu videoya. Ne olur. Donuyorum. Buradaki şeyler ne ya? Zengin kişiler. Ay, ay. Sudan atlayacaktım az kalsın. Allah! Ay zıplamaya da korkuyorum artık. Şimdi başıma bir şey gelecek. Yavaş yavaş gideyim. Sudan tutunarak gideyim. Yok, burada hiç çöp gözükmüyor. Yukarı çıkayım geri. Donuyorum. Bu kolyede anne ve babamdan kalma. Ve bu kıyafetleri de en son kış diye giymiştim. Onların öldüğü gün bunları giymiştim ve hiç üstümden çıkarmıyorum. Acaba kardeşim ne yaptı? Neyse o arasın. Ben burada bir çöp var. Bakayım içine. Ay dur öyleymiş. Bakamıyorum. Ay içine düşeceğim şimdi ya. Ne yapıyorum ben? Salak mıyım neyim?
<laughs> Aa, şurada sarı biri var. Neyse aman. Zaten sadece bu dünyada galiba biz fakiriz. Ama niye öyle diyorum ki? Sadece biz fakir değiliz.
Küçük kız.
Ha, merhaba. Ne diyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Yoksa para mı? Bende para yok abla.
Hayır, hayır, hayır. Üzülme, üzülme. Hayır, ben senden öyle bir şey almaya gelmedim. Sen dışarıda mı yaşıyorsun?
Evet.
Oradaki çadır senin mi?
Ne?
Oradaki çadır.
Evet. Ben orada kalıyorum.
Kardeşin ya da ablan var mı?
Kardeşim var.
Üşümüyor musun bu soğukta dışarıda?
Üşüyorum abla.
Dur seni evime getireyim.
Abla ama benim kardeşim var. Bir de ben kabul edemem. Size yük olmak istemem.
Hayır, şimdilik ısın diye seni alayım. İlk önce seni dinleyeyim, ona göre karar vereceğim. Bilmem, belki sana dışarıdan yardım ederim.
Teşekkürler. Siz çok iyi insansınız.
Gel, dur ben seni kucağıma alayım.
Ding ding ding. Abla telefonuna mesaj mı geldi? Biri mi arıyor? Ya da başka bir şey mi?
Dur bakayım. Küçük kız.
Efendim?
Senin kardeşin adı ne?
Selen.
Kardeşin araba kazası geçirmiş.
Ne?
Hangi yoldan gitti? Ağlama, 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 ağlama.
Göstereyim.
Gel.
Bu yoldan.
Seni evime götüreceğim. Dur.
Keşke ona bu yoldan gitmesini söylemeseydim.
Dur. Benimle gel.
Peki abla. Ha.
Gel bakalım.
Kardeşim hayatta olsaydı benimle hep oyunlar oynuyordu. <laughs>
Geldik. Şimdi gel bakalım. Sen şuraya otur. Ben şöyle sobayı şöyle yapayım.
Ay oturmuyorum.
Sobayı açayım.
Abla sen bu evin sahibi misin?
Tabii ki de.
Biz yıllarca bu evi çok beğeniyorduk.
Söyleseydiniz ben her gün evin içindeydim. Ben de sizi izliyordum sürekli.
Tamam.
Sizi evime almak istiyordum.
Abla sana bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Sen tek mi oturuyorsun yoksa kocan var mı?
Ben tek yaşıyorum. Benim annem öldükten sonra kimseyle konuşmadım. Ben tek yaşadım.
Ha, güzel. Peki siz Brookhaven'ın zengini misiniz? En zengini misiniz? Zengine benziyorsunuz da ayıp olmasın.
Ben Brookhaven'da herkes bana prenses der.
Vay.
Ve Brookhaven'ın en zengin kişi olduğum için sana bir iyilik yapmak istiyorum.
Evet.
Sen hangi rengi seversin?
Pembiş.
Bak bunun içinde renk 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 elbise var. İstediğinden birisini istediklerinden giyersin.
Yes.
Gel bakalım. Gel sen benimle. Ay, gel bakalım. Gel gel gel.
Geliyorum abla. Wow, bu ev kaç katlı ya? Ay, ay çıkamıyorum da. Ben hayatımda hiç merdivenden çıkmadığım için.
Bir dakika.
Ah.
Bir dakika, bir dakika.
Benim odam nere?
Gel bakalım.
Bu ne mi?
Gel sen.
Wow.
İstersen benim yanımda da kalabilirsin.
Senin yanında kalacağım senin.
Tamam. Şimdilik sen burada kıyafetlerini değiş. Ondan sonra bana haber ver, olur mu?
Tamam. Ben giyinip geliyorum.
Üstündekileri de çıkart. Çünkü soba falan olduğu için çok sıcak evin içi.
Tamam. Hadi sen çık abla.
Görüşürüz.
Bay bay. Abla, abla.
Efendim.
Gelir misin odama?
Bir dakika geliyorum. Bir şey hazırlıyorum da.
Sana sürpriz yapacağım. <laughs> Hadi gel, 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 gel. Arkadaşlar bu arada size bir daha söylüyorum bakın. Eğer yapmadıysanız hemen yapın. Kanala abone olup like atın. Ha, bu arada bu kıyafetler de çok güzelmiş. Abla çok zengin. Abla nerede kaldın?
Geldim. Geldim geldim.
Bak böyle oldu.
Hey, çok tatlı olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben dünyada böyle bir güzellik görmedim, biliyor musun?
<laughs>
Hadi gel bakalım, sana aşağıda bir sürpriz bekliyor.
Ne bekliyor acaba? <laughs> Ne taraftan o zaman o yana. Ha, şuraymış.
Buradan gel.
Ev çok büyük olduğu için ya bilmiyorum.
Her iki taraftan da inilebiliyor.
Uhu, Neyse neyse.
Bak.
Aha, ben hayatımda ilk defa böyle güzel bir yemek yiyeceğim. Çok güzel kokuyorlar.
Tadını bence beğeneceksin.
Çok güzeldir kesin. Tadına bakayım.
Dur sana şeyden de vereyim.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Çok güzelmiş abla bu.
Bak şuraya sana
Ay. Çok güzel. Biraz da kek yiyorum. Nyam nyam nyam. Çok güzel. Nyam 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 nyam. Abla sen bunu aldın mı kendin yaptın? Nyam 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 nyam.
kendim yaptım küçük kız.
Çok güzel yapmışsın. Nyam nyam.
Bak burada da sana pasta koydum. Tamam mı?
Çok güzel.
Bunun hepsini yersen hasta olabilirsin.
Hepsini yemem, tamam.
Yedin mi bu keklerden?
Yedim, hepsinden yedim abla.
Tamam o zaman.
Doydum ben. Wow, burası neye? Allah, elim yandı. <laughs> Elim yandı.
Ne oldu? Aa, bak böyle sobalar var. Dur ben bunu da yakayım yine de.
Abla bu kıyafet beni çok terletiyor. Pijamalarımı giyebilir miyim?
Tamam, pijama da giyebilirsin.
O da sepette pijama da vardı. Ben giyeyim.
Dur bir dakika, ben onu koyayım. Orada kalsın, giyersin.
Tamam. Ay ay ay. Ay. Her yere çarpa çarpa gidiyorum. Nereydi? Ha şura.
Gel. Aa yok, burası değildi. Gel gel.
Bakayım. Ah, giyemiyorum. Aa, sıkıştım abla.
Burasıydı, gel.
Abla sıkıştım.
Hı, gel.
Heh, tamam.
Şurada.
Nerede?
Gel bakalım. Ben bile karıştırıyorum zaman zaman.
Tamam. Ev çok büyükmüş. Koyuyor ya. Ben giyerim. Koy.
Bir dakika.
Ay şurada tutkal vardı, bana da yapışmıştı.
Şu kenara koydum.
Orada tutkal vardı, bana da yapışmıştı. Elime yapışmıştı kıyafette yağlıyken. O yüzden oluyor.
Temizleriz, sıkıntı yok.
Heh, tamam. Hadi çık sen abla.
Çıktım.
Bye bye. Giyindim. Abla neredesin? Giyindim ben.
Tamam, gittim.
Ay, çok güzel oldum. Neredesin?
Geliyorum yukarı.
Gel.
Arkadaşlar ablaya söylemeyin. Abladan saklanacağım. Aa, tam da ben senden saklanacaktım.
Çok tatlı olmuşsun benim.
<laughs> En sevdiğim karakter Stitch.
Kızım benim. Ay. Adın ne senin?
Şevval, peki senin adın ne? Yarım saattir abla diyorum ama sana.
Evet. Benim adım Selen.
He, kardeşimle aynı şeymişsin.
Evet.
İsim demişsin, adaşsınız.
Evet.
Ay çok sinir oldum.
Çok güzel oldun. Pijamayla durabilirsin. İstersen 2 dakika dışarı çıkabiliriz.
Tamam çıkalım. Zaten bunlar pijama gibi görünmüyor ki. <laughs> Güzel.
Tamam gel bakalım.
Hadi gidelim. Uhu. Ah.
Dur bir dakika ben de yeleğimi alayım.
Uhu. Koş koş. Ah, açıl be. Açılmıyor ya. Kapıyı kilitlemiş. Zengin ya. Kilitler tabi. Parası da çoktu şimdi bunun. Aa, hayır dur dur.
Çıktın mı?
Yok çıkmadım mı? Buradaki yazılar ne abla? Yoksa bu ev sihirli mi?
Bak istediğim gibi değiştirebiliyorum.
Bakayım.
Bak altını alayım. Bak.
Wow. Burası senin kraliçe yerin mi?
Evet.
Oturabilir miyim?
Otur.
Vay çok güzel. Ben senin şimdi kızın mı oldum?
Ne?
Ben senin şimdi kızın mı oldum?
Eğer istersen benimle kalabilirsin.
Teşekkürler, seninle kalayım.
Tamam gel gidelim.
Hadi. Uhu. Halıdan yiyorum halıdan. Halıdan yiyorum halıdan. <laughs> Ay acaba abla bana kızmış mıdır ya? Çok şımardım. Neyse.
Gidelim mi?
Gidelim.
Nereye gitmek istersin?
Ben hiçbir yer bilmiyorum ki.
Dur düşüneyim. Kuaföre gitmek ister misin?
Olur. Ama abla ben kuaföre baktığımda kapalıydı.
Ben pek takip etmiyorum. O zaman eve gelince ben sana yaparım.
Tamam. Yeter.
Nereye gidelim?
Zaten benim saçlarım şu anda dalgalı.
Sen tatlı falan yemedin mi hiç? Mesela çikolata bilmiyor musun sen?
Çikolatayı biliyorum ama tadını bilmiyorum. Hiç tatmadım yani. Ben hep çöpten bulduğum hamburgerleri yemiştim.
Markete gidip alalım mı?
Oley.
Hadi. Git bakalım sen önden.
Koş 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 koş. He, ne diyecektim? Boş ver. <laughs> Ay. Tamamdır abla.
Hadi gel gidelim.
Su peluş oyuncağımın için şeyini düzelttim de.
Uhu, ben niye yavaş gidiyorum? Donmaya alışmışım. Bu kıyafetler beni çok güzel tutuyor.
Yıkalmaca oynamak ister misin?
Barbie, Barbie. Ama çok uzun, bu bana göre değil. Sevmedim. Ben daha tatlı Barbie'yi seviyorum. Hem ben Barbie'yi sevmiyorum. Ya bu Barbie niye beni hep kovalıyor?
Seni çok sevdi çünkü çok tatlı oldun.
Ya git peşimden pis diyor pis.
Seni çok sevdi çünkü.
Yuhu.
O kadar tatlısın ki.
Ya, birazcık. Aa, bu arada abla. Bence dünyaya duyuru yap. Bana dövmesinler beni. Senin kızınım ben. Hani sen buranın prensesisin ya.
Ya iyi de küçükleri dövmezler ki burada.
Dövmezler.
Benim isteğimle dövmüyorlar.
Tamam. Dövmezler. Market bura mı?
Burak sürekli hemen haber yaptığı için senin benim kızım olduğunu biliyorlar.
Market burası mı? Ben geldim ama hep beni kovuyorlardı. Hiç gezememiştim. Wow!
Dur ben sana sepet alayım.
Muzaya bak. Kuş.
Ne almak istiyorsun bana söyle.
Kuş alacağım. Bak kuş var burada.
Tamam.
Bunlar da kuş mu?
Yok, muz.
He, muz. Muz kuş. <laughs> Kip alacağım, kip. Mavi rengini.
Tamam.
Konya. Pig alacağım.
Tamam.
Bunun ismi böyle mi?
Yok, daha değişik ama sen küçük olduğun için gayet normal.
Tamam. Ben bir de bunları yeni duyduğum için bilmiyorum.
Tabii ki de bu bile büyük bir başarı. Süt almak ister misin?
Küt mü?
Süt, evet.
Tamam. Hadi alalım küt. <laughs> Kütün tadı güzel mi?
Çok güzeldir. Hatta bağışıklığımızı
Kondurma da alalım. Ben hep kondurmayı çöpten yemiştim.
Hava çok soğuk. Ama evimiz sıcak olduğu için yiyebiliriz.
Ama evde hemen yemem lazım çünkü evi sobalar açık ya. Aa, sobalar açık kaldı. Ya ev yanarsa?
Açık kalsın zaten. Hayır, yanmaz.
Stitch, beğendin mi burayı? Evet, çok beğendim. Aa, ben konuşturdum, şaka.
Kurabiye alalım.
Kurabiye mi? O ne? Aa, Barbie bindi yerime. Barbie. Barbie. Barbie.
Gel bakalım küçük kız. Gel sepetine.
Parayı ödememize gerek yok mu? Sen prensessin ya, ödemeden mi çıkıyorsun?
Yok, azıcık ödeyim işte.
1 lira ver, 1 lira.
Ne?
1 lira ver, sen fakir değilsin.
1 lira mı vereyim?
Evet.
Hayır, ben her yere bağış yapıyorum. O yüzden sen 1 lira sen 1 lira verdiyorsan 1000 lira oluyor.
Ha, her yere kaç lira veriyorsun?
Tamam, gidebiliriz.
Abla, otel.
Evet.
Ay ya, ben şimdi böyle bir şey.
Ne oldu?
Ablayı masrafa çıkardım. Yok bir şey yok.
Söyle söyle.
Yok yok.
Utanıyorsun değil mi?
Yok, gerek yok abla ya. Çok pahalı bir şey istemez.
Ya söyle söyle.
Pahalı pahalı.
Ya neyi pahalı söyle bakayım.
Otelde kalalım diyecektim de.
Tabii ki kalırız. Yeter ki sen iste. Hiç çocuğum olmadı benim. Yeter ki sen mutlu ol.
Ha.
Ben mutlu olurum.
Gerçekten mi?
Gerçekten benim hiç çocuğum olmadığı için sen mutlu olursan ben de mutlu olurum. Kendini üzme o yüzden, tamam mı?
Tamam. Ha ha ha.
Şimdi bu yemekleri evimize koyalım.
Ay arabada gezmek çok güzelmiş.
Whee!
Bu arada bunlar da araba mı?
Ne?
Bunlar da araba mı?
Yok. Market arabası bu.
He.
Ama araba olarak sayabilirsin sen. Market sepeti de. Şöyle evimize geçelim.
Abla senin araban var mı?
Var tabii.
Nerede?
Hop. Gösterelim. Işığımızı yakalım.
Hayır ben de diyorum. Bu neden bu kadar kötü? Ay kötü demeyeyim de ayıp olur şimdi. Neden bu kadar karanlık diyorum? Işık diye bir şey mi var?
Evet, ışığı kapatıp açabildiğimiz bir düğme var.
Otursam ya ayıp olur mu? Ne satayım?
Çok tatlısın. Bir ayağa kalkar mısın bir dakika? 2 dakika. Şöyle sana bir bakayım ne kadar güzelsin diye. Oh. O kadar tatlısın ki gözümü senden ayıramıyorum. Oturacaksan oturabilirsin hadi.
Tamam. Abla. Şey diyecektim. Sen ne haber ya? Şey doğum günü bir şey diye bir şey doğum günü diye bir şey mi var?
Evet. Doğum günü o kişinin doğduğu gündür. Ama ben senin doğum gününü bilmediğim için ve sen de bilmediğin için ben seni aldığım gün doğum günü olarak ilan edeceğim.
Yani bugün
Ve yani bugün senin doğum günün.
Yuhuu! Bugün günlerden salı.
Evet.
Sadece salı olduğunu biliyorum. Çünkü ben
Nereden biliyorsun bunu?
harfleri, sayıları falan bilmiyorum.
Nereden biliyorsun bakalım bugün salı olduğunu?
Çünkü ben şöyle bir şey var bende. Bizim çadırımızın arkasında gizli bir bölme var. Ve orada günleri sayıyoruz biz. Ablam, ay kardeşimle.
Ha, duvara yazıyor musunuz?
Evet. Ama sadece onu bildiğimiz için yani sadece onu yapabildik.
Hı.
Zaten paramız yok. O kadar iyi gizli bölme yapamıyoruz.
Bak ışığı açıp kapatmayı dene.
Burası neresi? Aa, düştüm.
İyi misin?
İyiyim. Az kalsın ölüyordum.
Dışarı çıkma, tamam mı böyle?
Tamam.
Bana haber ver, öyle çık artık.
Tamam.
Yerin altına insana gelmesin ne şey var. Işığı kapatıp açmak ister misin? Gel.
Tamam.
Bu düğmeye dokun.
Wow. Ama burada elektrik çarpmaz mı? Buraya saç takıyoruz ya.
Çarpmazsın.
Wow. Wow. Hiç de çarpmadı.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Hı. Eğer ışık olmasaydık önümüzü göremezdik. Ah, hava kararmış. Yatmak ister misin?
Olur.
Uykun gelmiştir ama gel bakalım. Gel gel gel.
Ay dur. Abla bugün senin yanında yatsam ben korkuyorum da.
Her gün de yanımda yatabilirsin. Sıkıntı yok benim için.
Tamam, teşekkürler. Peki bu alt katta ne var?
Alt katta öyle şey var. Orayı ben depo olarak kullanıyorum. Ev aldığımda öyle bir yer çıktı. Ben orada bütün eşyalarımı oraya koyuyorum.
Gördüm de oradan birazcık demir var. Demirler var.
Demir var. Orayı, bu evi önceden hapishane olarak kullanıyorlardı. Ben de orayı depo olarak kullandım. Alt tarafını hapishane olarak kullandım.
Sen nerede kalıyorsun? Bir üst katta kalıyorsun değil mi?
Yok, bir üst katı yok buranın. Bir üst katında şey var.
Bak.
Ok atma gibi. Neredesin küçük kız?
Buradayım, en üst kattayım.
En üst katına niye çıktın?
Bak bak için.
Hı, gel bakalım. Uyku vakti. Uyuyalım çünkü.
En üst katı ben aşağıdan bakınca görmemiştim pek fazla ama orada ok bir şey vardı.
Gel bakalım.
Ok vardı.
Şuraya şey koyalım. Pijamalarını giydiğin zaman giyersin. Ben de pijamalarımı giyerim.
Videoyu burada bitirelim mi? Yoksa devam mı edelim arkadaşlar?
Devam edelim.
Yok. Bence bu bölümün ikinci bölümü gelsin arkadaşlar. Olur mu?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman size şunu sormak istiyorum. Aslında söyleyelim mi Selen?
Neyi?
Yok söylemeyin. Biliyorlardır bence.
Bilmem. Söyleyek.
Ya bir şey olmaz ya. Biliyorlardır.
Arkadaşlar bölüm demeyeyim de işte. Videonun ilk sahnelerinde bir şey fark ettiniz mi? Fark ettiğiniz şeyi yorumlara yazın. Biz söylemiyorum. Söyleyecektik ama söylemeyelim.
Sürpriz olsun da.
Arkadaşlar biz kardeşimle fakirdik ve bu abla bizi, yani Seren bizi evlat edindi.
Ve arkadaşlar ben bir videomuzda Robux alacağım ve Robux'la çekiliş yapacağım arkadaşlar. İstiyorsanız Roblox adınızı
Yazmanız ve
yazmanız gerekiyor.
her videoma atabildiğiniz kadar yorum atın ve bütün videolarıma like atıp çok da abartı değil yani en sondaki videolarıma da değil.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bizim bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Bir de evet, bir de kanalımıza abone olun. O zaman bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Bu birinci bölüm olsun. İkinci bölüm gelebilir belki. O zaman bye bye.